Sevgili koçlar, 18 Eylül'e kadar Merkür Başak Burcu'nda ilerliyor olacak ve sizi zihinsel olarak nerede, hangi alanda iletişim kuruyorsunuz, nerelerde hareket ediyorsunuz, bunu paylaşmak istiyorum. Sevgili koçlar, günlük rutin hayatınızda eğer ki planladığınız süreçler biraz geriden geldiyse Merkür'le hızlanacak. Yani rutin hayatınızdaki servis verdiğiniz, hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz, sağlık konuları, evcil hayvanlarla ilgili konularınız, bunların hepsi hızlanacak. Buralarda iletişiminiz artacak, buralarda öğrenmek istediklerinizi öğrenebileceksiniz ve aynı zamanda bir sisteme sokabileceğiniz de bir süreç. Tabii ki bunun içinde planlama, organize olma, bazı şeyleri tespit etme gibi noktalarda olacaktır. Eğer çalışıyorsanız, iş başvuruları varsa ve bununla ilgili haberler bekliyorsanız bu dönem alabilirsiniz sevgili koçlar. İşe alım sözleşmeler, anlaşmalar bu dönemde hareket kazanacaktır. Birçok iş hayatında olanlar için bilgi paylaşımı, işle ilgili eğitimler, işle ilgili seyahatler, yoğun bir tempoya da geçiş olabilir. Yine burada sağlığa değiniyoruz sevgili koçlar. Biliyorsunuz sinir sistemini temsil ediyor ve aynı zamanda hem de sindirim sistemini temsil ediyor olacak. İşte bu koşturmaların içerisinde, bu yoğun tempoların içerisinde biraz yorulabilirsiniz. Sinirleriniz gerilebilir ama sakin olun sevgili koçlar. Sevgili boğalara geldiğimiz zaman zihinsel olarak neredesiniz ve hangi alanlarda iletişiminiz hızlanacak ve nasıl hareket ediyorsunuz bir bakalım. Evet sevgili boğalar için aşk hayatı, çocuklar hayatı, hobiler hayatı, sportif konular gündemde olacak. Tabii ki eğlenceler de olacak, olmayacak değil. Evet, en çok çocuk fikriyle uğraşabilirsiniz. Bunu karşı tarafa aktarıyor olabilirsiniz. İşte bu dönem en iyi dönem. Bu dönem konuşabilirsiniz, tartışabilirsiniz, fikir alışverişlerinde bulunabilirsiniz ve ideal de bir zaman. Çocuklarınız için de hani onları ikna etmek diyelim, onlarla güzel bir diyaloğa geçmek, belki anlatmaya çalıştığınız mevzu ve konularda biraz zorlandığınız bir süreç ama bu Merkür geçişiyle çok akıcı bir şekilde iletişim kurabilirsiniz. Söylemek istediğinizi, ikna etmek istediğiniz konuları gayet başarılı bir şekilde yürütebilirsiniz. Ve aşk konuları, cinsellik konuları bu dönem fazlaca hayatınızda konuşuyor olabileceğiniz, sohbet edebileceğiniz de bir alan olacak. Bu transitle birlikte. Haberler de gelebilir, beklediğiniz haberlere ulaşabilirsiniz. Teklifler bekliyorsanız teklifler de alabilirsiniz sevgili boğalar.
Sevgili İkizler Burcu'na geldiğimiz zaman Merkür transitini 4. evden alıyorsunuz. Tabii ki bu ev hayatınızla ilgili, evle ilgili planlamalar, evle ilgili hedefleriniz, ailesel mevzular yine gündeme gelebilir. Biraz ortalık karışabilir ama belki geçmişin tekrarı, belki düzeltilmesi gereken konular olabilir. Taşınma, yer değişiklikleri gibi konular yine gündeminize gelebilir sevgili ikizler. Belki taşınma kararı, belki evi tadilat, tamirat gibi, dekorasyon gibi konularla da uğraşabilirsiniz. Burası biraz da geleceğe dair planladığınız idealleriniz, hayalleriniz, belki hedefleriniz, belki burada kendinizi yeniden gözden geçireceğiniz de bir süreç, yeniden yapılandırma süreci olarak da değerlendirebilirsiniz bu Merkür geçişini. Evet sevgili yengeçler ise Merkür transiti 18 Eylül'e kadar hareket ediyor ve bu zihniniz nerede, ne düşünüyorsunuz, iletişim en çok nerelerde diyorsanız en çok fikirlerinizin aktarmaya çalıştığınız bir süreç olacak. Kendinizi iyi ifade ettiğiniz bir süreç olacak. Yazmak istediğiniz belki bir kitap çıkarmak istiyorsunuz. İşte tam zamanı, uygun bir dönem. Kardeşlerle, yakın çevre, komşularla iletişimin arttığı bir süreç. Eğitim almak istiyorsanız çok iyi, eğitim vermek istiyorsanız çok iyi bir zaman dilimi. Yabancı dil öğrenmek, lisan öğrenmek için gayet güzel bir dönem. Yazmak, çizmek, el yeteneklerinizle ilgili bir şeyler istiyorsanız, öğrenmek istiyorsanız bunu keşfedebileceğiniz çok güzel de bir süreç. Yani bence ifade, anlatmak, yazmak, çizmek ve bununla ilgili eğitimler, kurslar almak için de şahane bir dönem sevgili yengeçler. Evet, aslanlara geldiğimiz zaman da aslanların para evlerinde bu 18 Eylül'e kadar Merkür transiti maddi ve manevi değerlerin alanında ilerliyor olacak bu geçiş. Tabii burada parayı nasıl idare ediyorsunuz? Parayı kazanma becerileriniz, yetenekleriniz ön planda olacak. Bunları iyi kullanmak isteyeceğiniz, belki bir şans, fırsat, belki bir ticari ortaklık olabilir. Belki fikirlerinizle pratik çözümler bularak, belki danışmanlık vererek belki bir para kazanabilirsiniz. Ve geçim kaynaklarınızı gözden geçireceğiniz de bir süreç olacak. Bence ticari tekliflere açık olun. Yazmayla, öğrenme ya da öğretmeyle ilgili konularda kazançlar elde edebileceğiniz de bir süreçten geçiyorsunuz sevgili aslanlar. Evet sevgili Başaklar, Başak dönemi sizin döneminiz. Güneş tutulması bekliyoruz 21 Eylül'de. İnşallah her şey hayrınıza, iyiye doğru gider. Evet, Başak birinci evden etki alıyor. Merkür Başak'ta zaten Bir şeyler anlatıyor olacaksınız, aktarıyor olacaksınız, konuşmak istiyorsunuz. Belli ki bir şeyleri açığa çıkarmak, konuşmak istediğiniz, belki ikna etmeye çalıştığınız da bir süreç karşınızdaki kişileri. Bence kendinizi en iyi ifade ettiğiniz Merkür Başak dönemi yöneticinizin tahta gelip oturması ve sizi dinliyor ve sözünüzün geçtiği bir dönem olacak. Bunu sözlerinizi ve fikirlerinizi artıya çevirmek için kullanabileceğiniz 18 Eylül'e kadar bir enerji. Evet, somut hareket etmek, akılcı hareket etmek bu dönem gerçekten size artı kazançlar sağlayacak arkadaşlar. Konuşmak için, sunumlar için, toplantılar için, yazışmalar, anlaşmalar için, sözleşmeler için en ideal zamanlardasınız sevgili Başaklar.